İzmir bugün önemli bir konuğu ağırladı. Zira Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik bölgesel ortak akıl toplantısına katılmak üzere İzmir'e geldi. Çok önemli mesajlar verdi bakan. Şimdi Balçova'ya gidelim. Balçova Kaya Termal Otel'de Ece Fedai ayrıntıları aktarmak üzere bizi bekliyor. Ece, gün boyu toplantıları toplantıyı takip ettin. Birazdan da bakanın mesajlarını vereceğiz ama önce izlenimlerini alalım. Neler aktaracaksın?
Evet Gökhan, bölgesel ortak akıl toplantısı bildiğiniz gibi e, yeni bir strateji, yeni bir yöntem tüm Türkiye'de e, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından tüm bölgelerde bu toplantılar gerçekleştiriliyordu. E, Ege bölgesindeydi sıra, altıncı toplantıydı bu. Tarım politika ve uygulama tarım politika ve uygulamalarının bakanlık çalışanları ve tarım sektörü paydaşlarıyla birlikte, onların katılımıyla birlikte e, gerçekleşen bir toplantı ve tabii ki Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik başkanlığında gerçekleşiyor. Dediğimiz gibi e, altıncı toplantının adresi İzmir'di. Ege bölgesinin adresi İzmir'di. sekiz il, İzmir'in haricinde sekiz il katıldı e, bu toplantıya. Hemen önce şunu belirtelim. Diğer bölgelerde de, diğer illerde de gerçekleştirildi dedik. Daha önce de e, Adana, Trabzon, Şanlıurfa, Bursa ve e, Konya'da gerçekleştirilmişti. E, yine İzmir'den de Ege bölgesinde, e, Ege bölgesi noktasında İzmir tercih edildi ve İzmir'e de İzmir dahil sekiz il katılım gösterdi dedik. Hemen o illerden de bahsedelim. Manisa, Aydın, Denizli, Kütahya, Afyonkarahisar, e, Uşak ve e, Muğla. Sonuncu toplantıda Doğu, Doğu Anadolu bölgesinde gerçekleştirilecek. Orada da e, Erzurum e, merkez olarak seçildi. yedinci ve son toplantı orada gerçekleştirilecek. E, önemli mesajlar var. Ee, önemli mesajlar var. Hepsini haberlerimizde izleyeceğiz ama öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Çok önemli. Ee, sıcağı sıcağına e, Bakan Faruk Çelik bizim mikrofonlarımıza, Haber otuz beş mikrofonlarına toplantıyı değerlendirdi. Toplantı e, yaklaşık bir e, on beş yirmi dakika önce kadar bitti ve hemen çıkar çıkmaz e, Sayın Bakan'a mikrofon uzattık. Toplantıyı değerlendirmesini istedik. Ege bölgesindeki üreticiler, çiftçiler sizden neler istedi diye sorduk. Tüm bu sorularımızın cevaplarını verdi. Sıcağı sıcağına bu röportajı izleyelim. Ardından tekrar burada olacağız. Yanımızda bir de konuğumuz olacak.
Toplantı e, çok verimli geçti. seksen dört arkadaşımız, üreticimiz e, söz aldılar. E, ve birçok konuda, yani su ürünlerinden e, sigort kesme çiçeğe varıncaya kadar, e, tarım sigortalarına varıncaya kadar sözleri aldılar ve e, biz daha sonra Bürokrat arkadaşlarımız kendi konularla ilgili cevaplarını da verdiler. Gerçekten verimli geçti. Herkes gülen yüzle ayrıldı. Bundan sonra Ege bölgemize daha sık geleceğiz. Ee, artık çiftçilerimize, üreticilerimize, e, çiftliklerinde, e, sahada, alanda buluş, buluşarak sorunları ve çözümleri orada biz de takip edeceğiz inşallah.
Sayın Bakanım, Egeli üretici en çok ne istedi sizden, talepleri nedir?
Yani Ege'deki kesme çiçek e, meselesi e, yaygın hale gelmiş. Değil, memnuniyet verici bir durum. Zeytinle ilgili, zeytinyağıyla ilgili değerlendirme oldu, su ürünleriyle ilgili değerlendirme oldu. Pamuk geçmişte daha yoğun ekilirken genel itibariyle Türkiye'de ve kaliteli pamuk üretim merkezi olan Ege'de bu oranın çok düşmesi üreticilerimizi de üzüyor. Dolayısıyla bunlara hazırlıklarımız var. Milletimize, birlikte arkadaşlarımızla da sürekli değerlendiriyoruz ve e, sağlıklı bir e, üretim ve bu anlamda ithalata dayalı olan özellikle pamuk gibi, yağlı tohumlar gibi ürünlerin daha fazla desteklenmesiyle ilgili talepler var. Bizlere son derece makul talepler.
Evet, tarım politikaları bugün İzmir'de masaya yatırıldı dedik. Hayvancılık, su ürünleri hepsi bugün İzmir'de konuşuldu. Ee, Sayın Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik başkanlığında konuşuldu. Ve bu toplantıyı e, yanımızdaki sevgili konuğumuz AK Parti İzmir Milletvekili e, Sayın Necip Kalkan'la birlikte değerlendireceğiz. O da gün boyu bu toplantıdaydı. E, efendim öncelikle hoş geldiniz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim önemli bir göreviniz var. Öncelikle bunu tekrar evet. hatırlatalım. Tarımsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun e, İzmir'deki temsilcisisiniz, olacaksınız.
Evet.
Önce bu görevden bahsedelim, ardından toplantıyı değerlendirelim efendim çok kısa.
Şimdi bakın, önce toplantıyı değerlendireyim. Toplantıyı onunla bağdaştırayım. Şöyle bir etrafınıza bakın. sekiz tane vilayetin tarımla, hayvancılıkla, ürün, süt ürünleriyle ilgilenen insanlarını çağırdık. Tam seksen dört kişinin konuştuğu ortak akıl toplantısı İzmir'de kaç defa yapılmıştır? İlk defa yapılıyor. Yapanlara, Sayın Bakan'a ve Tarım İl Müdürlerine şükranlarımızı sunuyoruz. seksen dört tane insanımızdan düşünün, kesme çiçekten süt bitkisine, arıcılıktan hayvancılığa, başta olan sütten, etten, biyogazdan bu kadar değişik konuların anlatıldığı, değişik konuların başta bakan ve tam yirmi beş tane genel müdürü tarafından dinlendiği, daire başkanı dinlendiği başka bir toplantı olamaz. Hakikaten hep yapılması gereken, en azından senede bir kere. Nasıl bizim Ege, Ege bölgesinde sekiz vilayet için yapıldı bu toplantı, bana kalırsa bütün yedi tane bizim bölgelerimizde bu toplantıların yapılması lazımdır. Dikkat ederseniz Bağrı eli toprakla kavuşmuş, elleri nasır tutmuş, toprağın veyahut da ürettiği malın eziyetini çekenlerin sesini dinledik. Bana göre kalırsa çok canlı, çok verimli ve sonuçlara gidici bir toplantı olduğuna inanıyorum. Bu toplantı tahmin ediyorum ki e, sonuçlarıyla çok yakında ortaya çıkacaktır. E, Türkiye'nin tarım ürünleri ihracatı on sekiz onda altı milyar dolar. Bu sekiz vilayetin ihracatı üç onda üç milyar dolar. İzmir'in tek başına iki onda iki milyar dolar. Ve İzmir'in süt üretiminde Türkiye'de birinci olduğunu bilen yoktur. Herkes Balıkesir zannediyordur. Halbuki Türkiye'de üretilen sütün yüz kilonun dokuz kilosunu sırf İzmir üretmektedir. Bir, bir bitkisel ürün ihracatında ve bitkisel ürününde Türkiye ikincisi, hayvancılıkta Türkiye dördüncüsü. Hakikaten İzmir'in tarımla ilgili kapasitesi bunun içinde e, ve İzmir'in ve e, bu yedi tane bölgenin su ürünleri dahil bütün bunların aktif bir hayat var. Yani bu aktif hayat üç onda iki milyar dolardan beş milyar dolara çıkma adımı bu. İzmir'deki başta kesme çiçekten süt bitkisine kadar hiç dile alınmamış kesme çiçek de var. Bakın kesme çiçek diyorsunuz, sırf kesme çiçeği Hollanda tek başına milyar dolar kesme çiçek satıyor. Daha bizimki üç beş milyon dolarda. Söylemek istediğim aktif bir toplantı oldu. Bu toplantının neticelerini rakamsal değerler olarak herhalde bir yıl içinde almaya başlayacağız. Ben tekrar bu düzenleyenlere şükranlarımı sunuyorum. Gelelim.
Siz önemli bir noktada bulunacaksınız bu politikalarda herhalde.
Evet, evet. Ee, gelelim şimdi tarımsal kırsal kalkınmayı destekleme programlarına. Bu da bu bizim atladığımız, farkına varmadığımız ama İzmir'deki Tarım İl Müdürlüğü tarafından Tarım Bakanlığı'nın destekleriyle devam eden programa ilaveten otuz dokuz ilde var olup kırk iki ilde olmayan ve bu kadar büyük İzmir'in kapasitesi olmasına rağmen İzmir'de olmayan bir kurumu buraya getirdik. E pekala diyebilirsiniz, bu kurumun ne farkı var? Ne farkı mı var? Bakın <clears throat> bu tarım hayatında, hayvancılık hayatında, su ürünleri hayatında, bitkisel ürünler hayatında aktif bir noktaya gelmenin yolu yatırım yapmaktır. Bu yatırımın içinde bizim çiftçimizde para ne arar? Sa- Sayın Başkan dedi, biz dedi aile işletmeleri haline de getireceğiz. Bu e, konu o kadar e, etken ve değerli ki kırsal kalkınmayı yükseltecek, kaldıracak bir hedef. E, Tarım e, İl Müdürlüğü bu konularda malzemesinden tutun diğer bütün mekanizmaya, e, şeye kadar her türlü destek veriyordu. Desteği devlet formaliteleriyle zorlanıyorsunuz, bekliyorsunuz, alıyorsunuz, alabildiğiniz ilde, Hibe oranı da yüzde elliydi. Şimdi bu, bu programda nasip olursa Bakanlar Kurulu'ndan da bu kararı çıkarmak için e, mücadele edeceğiz. O kısmı da var. Burada çıkaracağımız hibe oranları yüzde yetmiş olacak. Yani yüz milyar lira harcar iseniz e, yetmiş milyarını devlet verecek. Ne yapsın yani devlet yani daha ne verebilir? Onun için bir de bir de kırsı burada bu bizim ihracatımızı artırmak için et ve süt ürünleri veyahut da bitkisel ürün ihracatına verilen destek. Bir de burada bunun kırsal kalkınma programı var. Kırsal kalkınma programı da bu. Gencecik insanlar e, nahiyelerde, ilçelerde iş bulamıyorlar, tarımda yapamıyorlar, para yok ve İzmir'e göç ediyorlar veyahut da İzmir'den başka şehirlere göç ediyorlar. Göçü önlemek için kırsal kesimdeki insanlara çiftçilik yoluyla, hayvancılık yoluyla, tarımsal ürün yoluyla iş yaparak para kazandırma programı. Biz bu programı çok destekliyoruz. Niçin? Hep aynı insanlar para kazanmasın. Biraz da farklı insanlar para kazansın. Biz özellikle kırsal bölgede turizme de dahi destek veriyoruz. Bu duyulmuş görülmüş bir şey değildir. Diyelim ki Kınık'ın bir ilçesinde, Kiraz'ın bir ilçesinde bir otel yapın. Otel dediğimiz beş yıldızlı butik otel yapın. Onun da yüzde yetmişini biz veriyoruz. Bir kahvaltı salonu açın. Biliyorsunuz işte hep kahvaltı salonları moda oldu. Yol üzerinde bir kahvaltı salonu açın. Pastane açın. Onun da parasını e, veriyoruz. Lokanta açın. Yöresel ev, Bergama'nın yöresel yemekleri diyelim. Hangi şehri, hangi ilçeyi söylerseniz söyleyin. Bunlar ilk defa, ilk defa Türkiye'de, özellikle İzmir'de kahvaltı salonlarından pastanelere, pastanelerden otellere kadar bütün insanlara yeter ki iş açsınlar, yeter ki o işin başında dursunlar, o işin sahibi olsunlar. Onlara hibe veriyoruz. Bakın hibe açıklayayım. Para verdik, al faizsiz geri ver değil. Al faiziyle geri ver değil. Al iş yap, para senin olsun, yeter ki işin başında ol. Çoluk çocuğunla geçin. Bu kırsal kalkınma programını çok destekliyoruz. İnşallah İzmir'de de muvaffak olacağımıza şey diyorum. Tabii çiftçilerimize, bu işte ilgilenenlere söylüyorum. Tabii bunlar bir proje karşılığında ortaya çıkacak konular. Onun için önce proje yazmaları ve tarım il müdürleriyle bizim yeni açacağımız Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'ndaki müşavirlere dayanarak bu işleri yapmak daha doğru olacaktır. Yanlış yapmazsınız, geri kalmazsınız. Biz de yeni kadrolarımızı kuruyoruz. Bir iki ay içinde bu kadrolar İzmir'de kurularak faaliyetine devam edecektir.
Çok teşekkürler efendim.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bugün İzmir'de tarım zirvesi vardı. Büyük bir zirve vardı. Bugün Ankara İzmir'e taşındı. Önemli konular masaya yatırıldı. Üreticinin, çiftçinin sorunları masadaydı, çözümleri masadaydı. Tekrar hatırlatalım. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik önderliğinde gerçekleşti. Bölgesel Ortak Akıl toplantısının Ege bölgesi ayağı İzmir'de gerçekleşti. Evet, neler konuşuldu, neler tartışıldı? Hem Sayın Bakan Çelik hem de AK Parti İzmir Milletvekili ve Tarımsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Başkanı Necip Kalkan bu konuyu, toplantıyı değerlendirdiler mikrofonlarımıza. Bugün İzmir'de burada bir fotoğraf çekildi. Kırsalın, tarımın fotoğrafı çekildi. Bakalım gündüze dönelim. O toplantıda neler oldu, neler konuşuldu haberimizde izleyeceğiz. Önemli bir nokta da şu ki et ve süt en çok tartışılan gündemdeki konulardı. Bugün bunlar da masaya yatırıldı. Bakan Çelik önlemler alacağız, aldık ve almaya devam edeceğiz dedi. Adımları anlattı. Şimdi gündüze dönelim. Bakalım bugün bu toplantıda neler yaşanmış, Bakan Çelik açılış konuşmasında neler söylemiş, haberimizde izleyelim, mesajları görelim.
Çiftçimiz, üreticimiz her destek için ayrı bir başvuruda bulunuyor. Başvuruda bulun, on lira para öde. Bunu kaldırıyoruz. Yılda bir des-, bir, bir müracaat olacak. Ödemeler yıla yayılmış, on iki ayda destekleme ödemeleri var. Hayır, bir hasadın hasat döneminde, bir ekim döneminde olmak üzere desteklemelerde iki şekilde ödenmesini biz e, uygun buluyoruz. Böylece bir karmaşanın içerisinde çıkmış olacağız.
Daha önce Şanlıurfa, Bursa, Adana, Trabzon ve Konya'da gerçekleştirilen bölgesel ortak akıl toplantılarının Ege bölgesini kapsayan altıncı buluşması İzmir'de gerçekleşti. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik üreticiye, sektör temsilcilerine İzmir'den bu müjdeleri verdi. Manisa, Aydın, Denizli, Kütahya, Afyonkarahisar, Uşak ve Muğla olmak üzere sekiz ilden katılım sağlanan toplantıda sektöre dair önemli mesajlar verildi.
Yaklaşık üç milyon hektara yakın bir tarım alanımız var. sekiz yüz bin hektar meramız var ve kayıtlı Ç S K dediğimiz çiftçi kayıt sistemine kayıtlı üç yüz otuz beş bin çiftçimiz var. Tarla ürünlerimizin yüzde on beşini, sebze üretimimizin yüzde on dokuzunu, meyve üretimimizin yüzde yirmi ikisi bu bölgemizde yetiştirme, yetiştirilmektedir. Büyük baş hayvan varlığımızın yüzde on altısı, küçük baş hayvan varlığımızın yüzde on ikisi yine bu bölgemizde bulunmaktadır. Görüldüğü gibi Ege bölgesi yalnız turizmiyle öne çıkan, öne çıkarılan bir bölge değil, aynı zamanda tarım ve hayvancılıkta da son derece önemli bölgelerimizin başında gelmektedir.
Bakan Çelik, Ege bölgesinin önemli bir potansiyele sahip olduğunu rakamlarla ifade etti ve değerlendirmelerde bulundu.
Bu rakamlar olumlu ama bu rakamların yeterli olmadığını özellikle ifade etmek istiyorum. Bakınız biz iki bin on beş yılında on yedi milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Ama bizim ihracat hedefimiz iki bin yirmi üç yılında, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında kırk milyar dolar olacağı ifade ettik. Milletimize böyle vaat ettik. O halde bu potansiyel Ege bölgemizde, sekiz ilimizde son derece güzel ama bununla yetinmeyeceğimizi bilmenizi istiyorum.
Sektörün sorunlarını sıralayan ve çözüm önerilerini sunan Çelik, çok tartışılan et fiyatları ile ilgili de konuştu.
Biz bu et fiyatını derdik ki getirdik, ithal ettik, ithal ediyoruz yirmi lira, on sekiz lira, on yedi lira, on beş lira derdik etin fiyatını. Siz de bütün İzmirliler, bütün Egeliler alkışlardınız. Helal ya, on beş lira et yemeye başladık derdiniz. Hayvancılık ne olacaktı o zaman? Hayvancılık bitecekti. Onun için biz mümkün mertebe şu anda kasaplara buyurun deyip de almadıkları ölçekte, yani yüksek değerde belirledik ki üreticimiz zarar görmesin dedik. Et sorunumuz yok, ilan ediyorum.
Toplantıya bölge milletvekilleri, mülki idare amirleri, bakanlık merkez birimleri, ilgili kuruluşlar, bölge il, kurum ve kuruluş müdürleri, üniversiteler, sektör temsilcileri ve üreticileri katıldı. Toplantıya verilen arada Bakan Çelik bu büyük zirveyi Haber otuz beş mikrofonlarında değerlendirdi.
Gerek İzmir gerekse bölgedeki sekiz tane il tabii bir bütünlük içerisinde sorunlarını e, Ankara'da değil İzmir'de e, bakanlık yetkililerine aktaracaklar ve ayrıntılı bir şekilde bizim konuşmada değinmediğimiz spesifik olarak her ilde sorun alanları var. O alanlar burada ayrıntılı bir şekilde sorulacak. Masada onlarca bürokratımız, yani A'dan Z'ye bütün bu salonu dolduranların muhatapları burada oturacak. Neler olmuş? Bu soru, sorulacak sorulara karşı yapılanlar neler, yapılması gerekenler neler? Bunları tartışacağız. Akşamın sonunda da e, kafamızda birçok şey Ege'den giderken netleşmiş olacak. Ne söylediler? Ne yapmamızı istediler? Onlardan gerçekleştirilecek olan hususları hemen gerçekleştirmek, yani kısa vadeli olanları, orta vadeli olanları ise bir program dahilinde hemen yoluna koymak. Onun için halkın dediği, üreticinin dediği, vatandaşın talebini yerine getiren son derece önemli toplantılar.
Öte yandan bölgesel ortak akıl toplantılarının sonuncusu Doğu Anadolu bölgesi illerine yönelik olarak on beş on altı Nisan'da Erzurum'da yapılacak.